Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz, videoma hoş geldiniz. Bugün bir tür böyle aslında kozmetik videosu tarzı bir şey olacak. Ama daha önce alıp kargolarını açmadığım birkaç ürün var. <laughs> Unutup böyle bir kenara bıraktım. Onları açacağım. Onun dışında aldıklarımı deneyeceğiz falan filan. Bu şekilde yine gideceğimiz bir alışverişli falan bir video içeriği olacak. Şimdi aslında önce kargoları açarak başlamak istiyordum. Zaten çok fazla değiller. Ama onlardan önce yapmam gereken bir şey var. Daha bugün şöyle bir ürün aldım. Hobby'nin bu kıvırcık saçlar için olan bukle belirginleştirici durulanmayan kremi. Bunun bir de düz saçlar için olan da var. Fakat benim saçlarım kıvır kıvır oldukları için ben tabii ki bunu tercih ettim. Gratis'te falan satılıyor. Fiyatı normalde 10 lira. Ben 10 liraya aldım. İndirim bitmişti. İndirimlerde 5,5 lira falan oluyor. Bayağı indirimli oluyor. Fakat artık denemek istediğim için indirimde zaten ürün direkt tükenmiş oluyor. Normal fiyatından satın aldım. İlk başta bunu denemek istiyorum. Çünkü normalde nemli veya işte ıslak saça uygulanması gerekiyor. Ben de saçlarımı şöyle bir ıslattım. Bayağı bayağı ıslattım hatta sular falan akıyor. Yıkanmış kadar oldum. Bunu uygulayacağım. Video sonuna doğru da bakalım nasıl bir etki yapacak falan göreceğiz. Çünkü normalde benim saçım aşırı kabarıyor. Hiçbir şekilde zapt edemiyorum yani saçı. Kabarıyor da kabarıyor. Kıvırcık olmasıyla ilgili bir problemim yok. Ama düzken kabarmadığı için genelde o yüzden düz kullanıyorum. Şimdi bunu deneyelim ve görelim. Güzel kokuyor bu arada. Şurasında herhangi bir koruma şeyi var mı diye baktım. Ambalaj gibi yoktu. Direkt buradan şu şekilde açarak elime dökerek uygulayacağım. Bu ürünü bir arkadaşımdan gördüm. Kendisi de benim gibi kıvırcık saçlı, dalgalı saçlı ve ürünün çok etkili olduğunu anlatıyordu. Ben de ondan gördüm ve denemek istedim. Elidor'un falan daha önce bu tür ürünü denemiştim. Bu şekilde yine işte durulanmayan belirgin bukleler tarzında, hatta yeşil ambalajlı olması lazım. Denemiştim ama o kadar da iyi değildi sanki o ürün. Yani bayağı bir önce denedim ama kıvırcık kullanırken saçımı son artık 3-4 senedir falan zaten saçımı kıvırcık bırakmıyorum. O zamanlarda denemiştim. Çok bir etkisini görmemiştim. Şimdi bir de bununla kıyaslayalım. Çünkü fiyatları arasında çok ciddi bir fark var. Şöyle iyice yedirip şöyle şöyle yapacağım en son. Önce bir tarıyor gibi şöyle yapıyorum.
Kremi saçıma uyguladım. Şimdi videonun sonlarına doğru saçımı sertleştirecek mi, kabarmasını önleyecek mi falan böyle bir kurudukça yorumlamış oluruz. Daha detaylı da zaten kullandıkça yorumlarımı size iletirim ama böyle şimdi bugünlük böyle bir şey yapmış olalım dedim. Şimdi ellerim çok kremli kaldı. Ellerimi bir yıkayıp geliyorum. Geldim. Şimdi kargolarla, kutularla devam edeceğim. Çok fazla zaten dediğim gibi çok fazla değiller. Ben artık okuldayken, aylar önce İzmir'deyken <laughs> gelen şöyle minik bir kargom vardı. Gratis'ten almıştım. İçinde de makyaj süngerleri var. Bir açıp şimdi buna bakalım. Şurasını yırttım az önce kolaylık olsun diye. İki tane Real Techniques'in şu şekilde makyaj süngeri var. Bir tane de buradan kağıt çıktı. Bakalım. Evet. Ben bunu bayağı Mart'ta falan almışım sanırım. Çünkü <laughs> Dünya Emekçi Kadınlar Günün kutlu olsun gibi bir yazıyla <laughs> karşılaştım. Bu ürünlerden aldıktan sonra bunlar İzmir'de kalmıştı. Tabii ben işte yurttan apar topar eve dönünce falan. Fiyatı çok uygun diye eve geldiğimde tekrar bir sipariş vermiştim. Şu ürünü sipariş vermiştim. Bunu zaten şu an kullanıyorum. Ama zaten yedeğinden bir zarar gelmez. Fiyatlarına da buradan bakarak size söyleyeyim. İkisine toplam 27 lira ödemişim sanırım. 27,49 diyor. Şimdi bir tanesi şöyle iki uçlu, böyle iki taraflı açıp göstereceğim. Bir makyaj süngeri. Diğeri de biraz daha böyle minik boyutlu bir yine makyaj süngeri. Hatta ikili. Şimdi şu pembe olanı açıp göstereyim size. Bu ürün böyle iki taraflı bir ürün. Genelde şu tarafıyla fondöten falan sürmek daha kolay oluyor. Şu minik ucuyla da birazcık daha kapatıcı falan sürmek için göz altınız için daha uygun oluyor. Yani şöyle baktığınızda iki tarafı da kullanılıyor. İşte şurası birazcık daha göz altınıza tam oturuyor. Büyük olan kısmını da istediğiniz gibi zaten kullanabilirsiniz. Böyle bir ürün. Ürünü zaten şu an hani kullanıyorum. Bu da yedek olacak dediğim gibi. Ama bayağı memnunum. O yüzden size tavsiye ederim. Bir de sünger olarak çok hani sünger benim kritik noktam açıkçası. H&M'in süngerlerini çok beğeniyorum. Onun dışında böyle hani Gratis'te falan satılan diğer Eclipse'in falan süngerlerini çok fazla beğenmiyorum. Çok sert yapılı geliyorlar bana. Ve ıslatınca falan da böyle güzel olmuyor. Ürünü güzel dağıtmıyor diye düşünüyorum. O yüzden Real Techniques'in bu süngerleri de fırçaları da aynı şekilde bayağı başarılı. O zaman bunu bir kenara bırakıyorum. Bir de şunu açıp deneyeyim. Çünkü bunu tekrardan almadım. Şu an bunu aslında ilk defa kullanacağım. Bu da ikili mini sünger.
Ambalajdan birazcık zor çıkardım. Şöyle elime alayım. Bunlar da şöyleymiş. Şurası şöyle keskin düz geliyor. Yine şu şekilde göz altınıza falan uygulayabilirsiniz. İkisi de aynı zaten. Yani çok bir şey yok. Gözaltı için uygun olabilir, böyle minik işte detay gireceğiniz yerler için falan uygun olabilir. Onun dışında hani yüzünüz için kullanırsanız birazcık zorlanabilirsiniz bunları. Ama zaten üzerinde de yazdığı gibi gayet miniler. O yüzden <laughs> şu birazcık daha mantıklı. Hem zaten küçük taraflı ucu da var. Büyük olanı da var. Tek şunu alsanız da işinizi görür diye düşünüyorum. Ben fiyat uygundu denemek için ikisini de aldım. Böyle. Şimdi bir diğer kargoyu açacağım. O da şurada bir yerdeydi. Evet. Bunu da nereden almışım? Trendyol'dan almışım sanırım. Trendyol'un faturası çünkü bu. Evet, Trendyol'dan almışım. Blistex almışım. <laughs> Çünkü hiç vazgeçemediğim bir üründür kendisi. Ve 16 lira 2 kuruş ödemişim. Şöyle bir poşette gelmiş bu da. Ne zaman aldığımı da söyleyeyim size. Şurada yazıyordur mutlaka. Bakayım. Bunu da 6 Mart'ta almışım. Evet. Kaç aylar geçmiş görüyorsunuz üzerinden. Evet. Blistex'imiz. Klasik. Zaten her zaman kullandım. Şu ana kadar da kaç kere bitirdiğimi sayamadım. Birebir Blistex. Açayım. Bunu da sizin için açıp süreyim hatta. Blistex'i çok severek kullanıyorum. Dudaklarınızı böyle hafif naneli olduğu için dolgunlaştırıyor. Onun dışında çok güzel bir koruma sağlıyor. Özellikle kışları falan böyle dudaklarınız kuruduğunda çatlamasına çok iyi geliyor. Çatlarsa çatladıktan sonra sürün, zaten iyileştiriyor. Ama çatlamaması için önceden sürerseniz de birazcık daha yararınız olur. İndirimde denk geldiğinde de ben stokluyorum ki öyle yapmışım. Çünkü şu anda güncel olarak kullandığım bir ürün vardı. Bu da yanında gelmiş oldu. Zaten şöyle bir ürün. Bayağı da çıkıyor içinden. Sürelim bunu da. Mis. Bayağı iyi. Bunu da kaldırıyorum. Dediğim gibi uygun fiyatta dudaklarınızı korumak için gayet güzel bir ürün. Ruj sürmediğinizde de hafif böyle parlak bir görünüm veriyor. Böyle sade bir makyaj yaptığınızda falan hiçbir şey sürmemek yerine bu tür ürünleri tercih edebilirsiniz deyip bunu da geçiyorum. Şimdi bir tane fırça sipariş etmişim. Fırça gelmiş ama açıp kullanmaya hiç fırsatım olmamış. Yine Real Techniques'in şöyle bir fırçası. Pudra veya highlighter fırçası olarak geçiyor aslında. Böyle çünkü bayağı minik uçlu bir fırça. 014 13'müş, şuradan da kodunu söylemiş oldum. Şimdi bunu bir açıp bakalım nasılmış.
Ürün çok böyle sık kıllı değil. O yüzden pudra için uygun olabilir. Evet, yazdığı gibi zaten highlighter için de uygun olabilir. Ama benim alırkenki düşüncem şuydu: gözaltı kapatıcısı uygulamak. O yüzden birazcık daha böyle şöyle minik bir fırçam yoktu. Böyle büyük tüm yüzüme fondöten uyguladığım bir fırçam vardı. Gözaltı kapatıcısını da onunla uyguluyordum. Bu birazcık daha böyle tam detay olarak girilebilir böyle göz altlarına. Çünkü büyük fırçayla tam güzel dağılmıyordu. Öyle düşünerek aldım. Kapatıcı için de uygun olarak görüyorum şu anda. Şöyle zaten tekrar şöyle bir tutayım. Bunun da fiyatı 30 lira civarı bir şeydi. Şeyden almıştım bunu. Kozmetika'dan almıştım. Böyle. Şimdi bir tane de yine <laughs> bu ürünleri aldığım dönem aldığım fakat göstermediğim değişik bir ürünüm var. Bir de şu ürünü size tanıtayım. Sonra da yeni aldığım ürünlere geçebilirim. Sephora'nın indirim döneminde, ki bu da Mart gibi falan oluyor, şöyle bir primer mask almıştım. Ürünün özelliği bayağı değişik. Normal makyaj bazı uygulamıyorsunuz. Bu maske kağıt maske. Yüzünüze uyguluyorsunuz. 5 dakika bekliyorsunuz. Daha sonra da işte kağıt maske atıyorsunuz. Yüzünüze yediriyorsunuz kalan ürünü falan filan derken makyaj bazı yerine geçiyor bu ürün. Üzerine normal işte fondöteninizi mi kullanacaksınız, kapatıcı mı falan. Direkt makyaja giriş yapıyorsunuz aslında. Bunu hala denemedim. Bir videomda daha göstermiştim. Daha sonra fiyatı uygun geldiği için gidip bir daha almışım. Bu da bu şekilde kalmış diğerlerinin arasında. Bunu da makyaj yaparken kullanacağım ama böyle hani uzun süre bir makyaj yapacağım da kullanmak istiyorum. Çünkü değişik ya böyle. Sanki daha bir özel günlerde falan kullanasım var ürünü. <laughs> O yüzden öyle bir makyaj yapacağım zaman bunu mutlaka kullanacağım. Bu arada az önce size 5 dakika dedim. 3 dakika yazıyormuş. Sallamışım. 3 dakika yüzünüzde tutuyorsunuz. Yüzünüzü nemlendiriyor. Makyajı hazırlıyor cildinize. Bu şekilde değişik bir ürün. Bu arada 5 tane görevi var diyor. Yüzünüzü nemlendiriyor, parlatıyor. Ne diyor başka? İşte gözenekleri falan kapatıyor. Makyajı hazırlıyor. Bir de bir şey daha diyor. Bunun anlamını bilmiyorum. Çünkü İngilizce hepsi şu anda. Öyle. Böyle güzel değişik bir ürün. İndirimde 10 liraya almıştım ama Sephora'nın zaten sitesinden bunlara da ulaşabilirsiniz. Link bırakırım. Metro Market'ten ikili bir set almıştım. Bunu da İzmir'deyken almıştım. Çünkü maalesef ki Bandırma'da metro yok. Şimdi şu şöyle ikili bir deodorant ve duş jeli setiydi. Zaten ikisi birbirine Bağlanmıştı kağıtlarla. Her yerinde kağıt parçaları var ürünlerin. Bu şekilde bunları ayırdım. Duş jelini henüz kullanma fırsatım olmadı ama şunu bir size göstereceğim için denemek istedim. Invisible Dry ne diyor? 100 tane renk üzerinde test edilmiş. İşte şey bırakıyor mu, iz bırakıyor mu falan gibisinden. 48 saate kadar etkili olduğu yazıyor. Cildinizi hem nemlendiriyor falan filan. %25 nemlendirme etkisi var. Onun dışında yazan ekstra bir şey yok ama ben kendi görüşlerimi iletecek olursam normal bu tür böyle işte Nivea'nın falan da böyle Black and White falan var ya, böyle pudralı olanlar arasında gayet güzel bir ürün. Zaten pudralı bir ürün. O yüzden cildinizde böyle yapış yapış kalmıyor. Gayet güzel bir şekilde, hani kokusu da çok hoş zaten, terletmiyor falan. Gün içinde aşağıya çarşıya inerken denemiştim. O sıcağın altında bile kötü bir etkisini görmediysem zaten daha fazla da kötü bir etki görmem diye <laughs> düşünüyorum. Yani güzel bir deodorant. O yüzden zaten Dove'un ürünleri hani şampuan konusunda falan da gayet iyi. Çok memnun kalarak kullanırsınız. Alırsanız zaten deodorant kullanın hani günlük hayatınızda. Onun dışında yanında da şöyle bir duş jeli geldi dediğim gibi. Bu da işte nemlendirici duş jeli. Çok ekstra bir şey yazmıyor. Ben de ekstra bir şey zaten üzerinde konuşamayacağım. Böyle ikili sette. İkili sanırım 15 liraya falan almıştım. Hani şu an 14 olabilir, 16 çıkabilir. O yüzden 15 diyorum. Böyle ikili bir sette dediğim gibi Metro Toptan Market, Metro Market'ten satın aldım. Metro birçok şehirde yok ama şehrinizde varsa böyle kampanyalı çok güzel ürünleri de oluyor. Ben ara ara takip ediyordum İzmir'deyken. Buradayken malum böyle bir şansım yok. <laughs> O yüzden böyle gösterip geçmiş olayım. Şimdi bir tane krem almıştım. Bu arada sanırım hani yeni ürünleri de göstereceğim dedim de yeni çok bir şey yokmuş. Bunlar hep aynı dönemde alıp kullanamadığım ürünler. Bioderma'nın şu nemlendirici kremini satın almıştım. Kuru ciltler için nemlendirici, koruyucu, besleyici bakım kremi diye geçiyor. Arkasındaki yazıyı birazcık okumak istiyorum. Özellikleri kısmını. Atoderm krem içerdiği Skin Protect kompleksi sayesinde cildi derinlemesine nemlendirerek kuruluk sebebiyle ciltte oluşan rahatsızlık ve gerginlik hissinin yatıştırılmasına destek olur. Besleyici etki sağlar. Patentli DAF kompleksi cildin tolerans eşiğinin yükseltilmesinde yardımcı olur. Günlük kullanıma uygundur. Krem dokusu sayesinde cilt tarafından kolayca emilir. Gözenekleri tıkamaz. Kullanım şekli olarak da temizlenmiş cilde günde bir veya iki kere uygulanabilir diyor. Bebekler, çocuklar için falan da kullanıma uygundur diyor. Herkes tüm yaş aralıkları kullanabilir. Bu şekilde nemlendirici. Yine dediğim gibi bir krem. Zaten şurada da bebekler için falan da <laughs> uygun oldu. Böyle aile boyu şeklinde yazıyormuş.
Açıp kullanmadım. Şu anda da yüzümde makyaj olduğu için açıp kullanamayacağım. Ama hani özellikle zaten yüzünüz için falan makyaj öncesi böyle bir nemlendirme sağlaması açısından ürün tercih edebilirsiniz. Bayağı 200 mililitre kocaman boyutlu zaten. O yüzden çok uzun süre dayanıklı bir ürün. Zaten Bioderma'nın bu makyaj temizleme suları falan da bayağı iyi. Çok iyi yorumları var. O yüzden kreminden de ben memnun kalacağımı düşünüyorum. Normal fiyatı da burada 70 liradan 35'e düşmüş. Tanıtım fiyatı gibi bir şey yazıyor, üzerinde etiketi var. Şu anda da güncel fiyatı 40 lira falan olması lazım. Linkini bırakırım. Bunu da zaten Trendyol'dan almıştım. Oradan bir inceleyebilirsiniz deyip bunu da geçiyorum. İki tane ürünüm kaldı gösterecek. Bir tanesi çok minik boy bir ürün. Hemencik üzerinde konuşup geçeceğim. Bunu Boyner'den birkaç böyle giyim alışveriş yaptığımda, giyim parçaları falan satın aldığımda böyle yanına eklemiştim. Oradan aldım. Fiyatı 4 lira falan, sırf deneyeyim diye aldım. Siveno'nun şeyini kullanıyorum. Kaş ve kirpik serumunu kullanıyorum. Gayet memnunum. O yüzden bir de böyle bir şampuanı denemek istedim. Zaten seyahat boyu bir ürün. O yüzden böyle bir yerlere giderken yanıma alırım gibi düşündüm. %100 doğal içerikli şampuan yazıyor. Paraben, SLS, SLS ve boya içermez yazıyor. Saç dökülmesine karşı da etkiliymiş. Normal boyutunu alacak olanlar için <laughs> duyurulur. Onun dışında çok bir şey yazmıyor. İçermediği şeyler yazıyor. Kullanım yazıyor falan. Çok bir şey yazmıyor. Saç dökülmesine karşı diyebiliriz bunun hakkında da. Dediğim gibi 4 liraya falan aldım. Öyle minik boyutlu, minik de bir fiyatı vardı. Bunu da deneyeceğim. Henüz deneme fırsatım olmadı maalesef. Böyle. Ve son olarak bir adet ağız çalkalama suyundan bahsetmek istiyorum. Şimdi <laughs> ağız çalkalama suyu benim günlük hayatımda sürekli kullandığım bir ürün. Ve size daha önce Oral-B'ninkini falan göstermiştim zaten. Listerine hakkında falan zaten konuşmama gerek yok. Bir de Colgate'in böyle bir ürününden bahsetmek istiyorum. Bu Colgate'in alkol içermeyen bir ağız çalkalama suyu. 7/24 koruma sağlıyor. Plağa karşı savaşıyor. Onun dışında üzerinde çok bir şey yazmıyor ama ben kendi deneyimlerime göre size birkaç bir şey söyleyeceğim. Normalde mesela Listerine'in normal işte alkol içeren falan bu ağız çalkalama suları gerçekten dişlerinizi temizlediğini hissettiriyor. Ağzınızı temizlediğini hissettiriyor. Çünkü hani böyle hafif zaten o alkollü içeriği olduğu için ağzınızı yakıyor falan. Mentollü falan gayet güzel bir tat da bırakıyor. Bu ürün alkolsüz olmasına rağmen gerçekten çok güzel o temizlik hissini Hissettiriyor diyeyim. Nasıl bir cümle kuracağımı da bilemedim. <laughs> Ama gayet alkollü etkisi varmış gibi çok güzel bir şekilde gerçekten temizleme sağlıyor. O yüzden ben bu ürünü tavsiye ediyorum. Bir de ben diş teli kullanmıştım. Şu an hala dişimin iç kısmında teller var. Onları da bir tık daha iyi temizliyor aslında. Hani fırçayla fırçalamak çok yeterli olmuyor. O yüzden normal tel takarken de sürekli zaten az çalkalama suyu kullanıyordum. Şu anda da kullanmaya devam ediyorum. Alışkanlık oldu. Bunu da böyle zaten şuradan görüyorsunuzdur. Birkaç defa kullandım. O yüzden de rahat bir şekilde etkilerini anlatabiliyorum. Çok güzel temizleme sağlıyor. Sakın hani böyle alkollü değil, işte güzel temizlemez, ferahlatmaz diye düşünmeyin, yanılmayın. Çok çok güzel deyip geçiyorum. Ürünlerim bu kadardı. Dediğim gibi birçok ürünü Mart ayında falan almışım. Zaten Mart'ın 15'inde, 13'ünde, 15'inde gibi okullar kapanmıştı biliyorsunuz ki. O yüzden bunlar da böyle satın alıp bir şekilde kullanamadığım ürünlerdi. Gösterdiklerimden işte bulabildiklerimin linkini zaten size bırakırım. Çünkü baya böyle hani ayrı ayrı sitelerden almıştım ama tek bir yerde size toplarım. Daha rahat bulabilin, satın alabilin, inceleyebilin diye. Bu arada ilk başta sürdüğüm, bu video başlarken sürdüğüm saç kremini size şöyle tekrar bir tutmak istiyorum. Bu 7/24 Hobby. Şu anda hani söyleyebileceğim kadarıyla daha tam tabii ki saçım kurumadı. Biraz daha etkisine bakacağım durup inceleyip. Ama hafiften böyle bir saçımı sertleştirdi. Zaten sertleştirmezse saçınız kabarır. Bunu kötü bir etki olarak görmeyin. Hafiften böyle saçım birbirine tutundu. O yüzden kurudukça daha kabarmadan böyle direkt kıvır kıvır bir muhtemelen görüntü elde edeceğim. O yüzden şu an iyiymiş gibi geldi. Tam kuruduğunda da yorumlarımı videonun altına bırakırım. Böyle. O zaman hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bugünlük benden bu kadar. Ürünleri linklerim. Eğer hala kanala abone değilseniz lütfen abone olmayı ve videoyu da likelamayı unutmayın. Sorularınız olursa yorum kısmından da Instagram'dan da hepinizi beklerim. <laughs> Cevaplarım sorularınızı. Ürünle ilgili yorumlarımı da az önce dediğim gibi videonun alt kısmına bırakmış olurum. Saçım tam kuruduğunda çünkü net bir etkisini görmüş olurum. Şu an tam bir şey diyemiyorum. Onu da yazarım. O zaman hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öptüm. Hoşça kalın.